Demiştim. Bu küçücük batarya yirmi kiloluk bir yükü rahatlıkla çekeceğine inanıyorum. Tabi bunun yanı sıra bir teknenin ya da bir aracın yetmiş amper büyüklüğündeki bir aküsüyle kıyaslandığı zaman çok küçük olsa bile bizim işimizi fevkalade görebiliyor. En azından böyle bir batarya her yerde bulunabilir. Kimseye muhtaç olmadan istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Evet. Bu da pedalı kilitlemek için zincir aparatı yaptık. Kayışı attırıp tekrar yükü salalım aşağı. Evet. Evet. Pedalımız bu esnada boşa dönüyor. Elimizi hafif bastırarak yavaşlatıyoruz. Evet, yükümüz dibe inmek üzere. Evet, hemen çok basit ve seri bir şekilde kasnağı tek elimizle takıyoruz. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Motorumuz çalıştığı zaman pedal hareketsiz kalacak. Evet, yükümüz yavaş yavaş yukarı çıkıyor tekrar.
Baba bunu patlatma, tamam mı?
Evet. Evet, aklına kadar geldi. Taşıyıcı makaramız istenilirse kullanılabilecek bir pozisyonda, buraya sökülüp takılabilecek şekilde yaptık. Vidalardan söküldüğü zaman, iki tane civatası gevşediği zaman taşıyıcı makarayı alıyoruz. Direkt makaramızın altından suya da indirebiliriz oltamızı.
Baba indirsene.
Evet.